Evet, afiyet olsun. Köşemizdeyiz. Her zaman olduğu gibi ustam hazırlamış. Kesinlikle tatlıyla başlıyoruz. Bildim.
Kesinlikle.
<laughs> Çünkü bakıyorum badem var, ceviz var.
Evet, bir de donmuş mu bakalım?
Evet, neyimiz var?
Yok, güzel eritilmiş ve soğumaya bırakılmış tereyağımız var.
Tereyağımız var. Tereyağımız var. Bugün Akşehir'e uzanıyoruz bildiğim kadarıyla.
Uzanalım. Selam.
Evet, Akşehir'e...
Sevgi. Kucak dolusu.
Evet. Akşehir'e sevgilerimizi gönderiyoruz. Annem Akşehirli. Ee, akrabalarımızın çoğu Akşehir'de. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Tabii ki bilmiyorum seyrediyorlar mı?
O zaman annenizin de ellerinden e, öpüyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Selamlarımızı, saygılarımızı kendisine de iletelim bu arada.
Çok teşekkürler. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Bir Akşehirli olarak.
Sağ olun, çok teşekkürler. Akşehir'e sevgilerimizi gönderiyoruz.
E, tatlıdan bir parça götürmüşsünüz. Bir e, test demeyelim de gönül hoşluğu olsun.
Aa, götüreyim.
Mutlaka. Ta, neden olmasın değil mi?
Tamam.
Bakalım beğenecek mi? Çaktırmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Beğenir tabii ki. Nasıl yapacağız ustam?
Nasıl yapalım? Ee, sıvıları, değil mi?
Tereyağımızı, evet, kabımıza alıyoruz.
İlk önce sıvıları birleştirelim.
Pekala, pekala.
Tereyağımızı şöyle ben yine kontrol edeyim. Evet. Ilımış. Soğuk olması gerekiyor.
Tereyağımız, evet.
Yumurtamız vardı iki adet.
Tereyağı bir çay bardağı eritilmiş tereyağı, ardından, evet.
Ve çırpma telimiz vardı bir adet. Siz sevmeseniz de ben seviyorum. <laughs> Evet.
<laughs> Yok yok, alışıyorum ben de, merak etmeyin.
Ve bir su bardağı yoğurdumuz vardı.
Evet.
Onu da ilave edelim. Kalmasın.
Evet.
Karıştıralım.
Tereyağı, iki yumurta ve yoğurdumuz.
Evet.
İlk başta sıvılarımız çırpılıyor.
Ve her ne kadar tuzsuz istesem de çok az yine tuz varmış peynirimde. Ben sıcak suya koydum.
Yarım kilo tuzsuz beyaz peynir.
Evet.
Siz sıcak suya koydunuz.
Evet. Koydum.
Biraz daha tuzu alsın.
Biliyorsunuz suda bekledikçe tuz oranı eksilmeye meyilli.
Evet.
<clears throat>
Evet.
Peynirimizi ilave edelim.
Evet.
Şimdi çırpma telini çıkarabiliriz.
Evet. Peki.
İlk hanım, çekmecede bir fırça olacaktı. Tepsiyi yağlamak için sizden rica etsem onu.
Tabii ki.
Peynirimi sıvı harcımda iyice eziyorum.
Ki. Hangisini alayım usta?
Herhangi birisi fark etmez. Önemli olan tepsiyi yağlamak.
Pekala.
Ben az miktar yağ döktüm.
Evet, bu arada ustam bir kez daha hatırlatmak gerekirse Akşehir tatlısı yapıyor. Bir çay bardağı eritilmiş margarin, içerisine iki tane yumurta ve bir su bardağı yoğurtla birlikte bir karışım elde edildi. Ardından da yarım kilo tuzsuz beyaz peynir.
Vallahi bravo, bu kadar takipçi, müthiş bir takipçisiniz ya.
Evet.
Ha, çok çeşit yok ama yani e, hiç zorlanmadan arka arkaya.
<laughs> Öyleyim. Evet, evet.
Maşallah nazarımız değmesin değil mi bu arada?
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Evet, şimdi irmimi ekliyorum İlkay Hanım.
Evet.
Siz görmeseniz de ben söyleyeyim bari.
Evet, yirmi iki. <laughs>
Ve dört su bardağı kadar unumuz vardı. Unun hemen üzerine kabartma tozunu ilave edeceğim.
Evet. Hemen ekliyorum. Ekliyorum.
Hı hı. Şöyle hemen bir yaydıralım. Evet. Daha sonrası ne vardı? Bir su bardağı cevizimiz vardı.
Evet. Vallahi merak ettim yani içmedim ben bu tatlıyı. Desenize siz tatlı mı yiyorsunuz diye.
Yani ben ama ben iki parça koyacağım.
<laughs>
Annenize söyleyelim bilmiyorum. Arayayım onu, mutlaka ilk ayda yedirin diyeyim.
Yedir. <laughs> Bir parça bari.
Böylelikle anneler yedirir.
Evet.
Al kızım, al kızım diye diye yedirir kesinlikle.
Al kızım, doğru vallahi. Evet. Oo, hamuru da güzel.
Evet, şimdi özleştirme zamanı.
Evet. Güzel bir hamur olacağı benzer. Evet.
Evet. Yine kulak memesi kıvamında olacak.
Yumuşak. Evet.
Biz yine kıvam olarak belirtelim seyircilerimize.
Hı hı, evet.
Evet.
Ne kadar zamanda oluyor ustam?
Ne kadar zamanda? Yaklaşık, e, tabii aslında bu şerbeti döktükten sonra bir de bekleme süresi var.
Hı hı. Hmm, evet.
Tabii biz bu arada neyi unuttuk? İlkay Hanım, şerbeti unuttuk.
Şerbeti unuttuk değil mi ustam?
Evet.
Ben de şerbet deyince dedim acaba önceden mi?
Şuradan bir tencere lütfen.
Ee, tabii ki hemen.
Ben size şekeri indireyim. Bir de su bardağı alayım. Buna koyabiliriz hemen bu gözümüze.
Tabii ki usta.
Ben yaktım.
Ben yardımcı olayım siz onları yaparken. Hemen şurada bardaklarımız vardı.
Ah, şunu bir kere de çakıp da sonra pilotunu devam ettirmeyen ocaklarından olsa artık. Şöyle yapalım. Siz bastırmadan İlkay Hanım.
Hallettim.
Bu bayanlardan korkulur. <laughs> Kimse duymadı inşallah.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum, duymadı herhalde.
Kimse duymadı inşallah.
Şuradan ben bir kaşık rica edeceğim.
Yo, direkt dökebilirsiniz.
Ee,
Şöyle yapın siz.
evet.
Bardağı ağır mı bilmiyorum.
Alayım. Yardımcı olayım.
Tamam. Ama ilk önce sudan başlasaydık ya da şöyle yapalım.
Evet evet, yak, yakmayalım şekerimizi. Evet.
Ölçümüz neydi? üç su bardağı su, üç su bardağı şeker olması lazım. Evet, bir de limonumuz var.
Ustam su sıcak galiba.
Evet, kullanabiliriz.
Normal su alabilir miyiz?
Kullanabiliriz tabii tabii.
Tamam.
Unumuzu bardağımızı koyduktan sonra ne yapıyoruz efendim? Her zaman söylüyorum. Kesinlikle masaya vurduruyoruz. Ölçü tam olsun diye. Verdiğim ölçüler sabittir. Ben ölçüyü biraz göz kararı koydum aceleden. dört su bardağı geçerlidir ölçümde. Bilginiz olsun sevgili izleyiciler.
Ustam üç su bardağı suyumuzu ekledim.
Evet, üç su bardağı şekeri ekliyoruz. Evet, hamurum kıvamına geldi. Şöyle biraz tezgahımı çıkarayım, kıvamı göstermek istiyorum bu arada.
Evet.
Çok az yapışkanlık söz konusu olabilir. Ama hamurun kıvamı bu olsun lütfen. Bilmiyorum iyi yansıyor mu? Ve sonra yine genelde olduğu gibi ceviz boyutunda alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Sonra parmaklar arasında.
Kapatmamıza gerek var mı ustam?
Efendim?
Kapatalım mı? Gerek var mı?
Gerek yok.
Çünkü sıcak zaten.
Şerbetimiz şöyle olacak. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynayacak.
Evet.
Daha sonra altını kapatacağız. Bu tatlının dediniz ya süre olarak nedir?
Evet.
Şerbetin uzun sürede çekiyor. En az bir saat beklemesi lazım şerbette. Bir saatte hazırlama süresi toplamda iki saat.
Evet. Fırınımız.
Tepsimizi de şu şekilde koyalım. Fırınımız yüz seksen derece olacak. Açtım sanırım. Açmadım mı?
Evet.
Sadece prize taktık. Evet.
Açayım mı ustam?
Lütfen.
Evet.
Yine parmak şeklinde yuvarlıyoruz, koyuyoruz ve badem.
Evet, onu da gösterelim.
İkişer adet koyuyoruz şöyle. Ve tepsinin tamamını bu şekilde ben yavaş yavaş dolduracağım İlkay Hanım.
Pekala. O zaman size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, ustamızı mutfakta bırakıyoruz ve hemen sohbet köşemize geçiyoruz.
Evet, kolay gelsin.
Evet, bir kez daha mutfağımıza geldik. Bakıyorum ustam bademleri yerleştiriyorsunuz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bad evet.
Hoş bulduk ustam. Ne yap?
Siz yoksunuz, bademleri yetiştiremedim, gördünüz mü? <laughs> Neredesiniz siz?
<laughs> Hemen yardıma koştum. Fark ettim. Fark ettim. Dedim ki hemen e, gideyim ustama yardım edeyim.
Nasıl iyi gözüküyorum bilmiyorum. Şöyle kaldırayım biraz.
Vallahi çok güzel gözüküyor ustam.
Evet.
Evet.
Devam edelim.
Evet. Fırınımız da ısınıyor.
Fırınımız ısındı ısındı. Sadece tatlımızı bekliyor.
Şerbetimiz de oldu.
Şerbetimiz hazır. Şöyle kırıkları kullanmıyorum. Birkaç tane kırık var.
Evet, onları özellikle.
Siz onları koyarken aslında ben patlıcanlarımı göstersem ya.
Tabii ki. Olur olur hoca, hocam diyorum ustam.
Şimdi bir tencereye su koyduk. Şu bademleri geri boşaltayım. Bir miktar suyumuza tuz ilave edeceğiz. Hemen tuzumuzu da ilave edelim. Buradaki amaç patlıcanın acısını almak. dört adet patlıcanımız var. Patlıcanları boydan ikiye böldük. Şöyle gösterelim. Böldük. Bu şekilde tuzlu suyun içerisine atıyoruz. Bir yaklaşık yirmi dakika herhalde kaynatacağız. Yumuşatacağız. Daha sonra ise bunun ikinci aşaması var. İçlerini alacağız. Yine bu içlerini doğrayarak üzerine koyacağız. Tekrar fırınlama olayı var. Bunları yalnız haber sonrası yapacağız İlkay Hanım. Bitirdiniz mi İlkay Hanım?
Pekala. Ee, az kaldı ustam.
Yok, siz de yetiştiremediniz.
Az kaldı.
Anlaşıldı, bu iş uzun sürecek.
<laughs> Hayır hayır, çok hızlı hızlı yapıyorum.
<laughs>
Çok hızlı yapıyorum.
Böyle bir de şey, e, şekillerine dikkat ediyorum nedense, ben de öyle bir şey de var.
Evet.
<laughs>
Bitirelim, öyle atalım.
Pekala, siz onu atın.
Seri yapalım. Son otuz saniye.
Ee, zaten birkaç tane kaldı.
Kendimizi hızlandıralım.
Pekala. Hemen bitti sayılır.
Ben de ağız yetiştirim diye oyalandım.
Yok yok.
Ama demek ki bende ne var biliyor musun? Son dakikaların adamıyım ben aslında. <laughs> Hep son dakikaya bırakırım işlerimi.
Şurada bir tane unutmuşsunuz. Bitti. Bir tane kaldı zaten.
Bir tane kaldı.
Evet, bunu hemen fırına verelim.
Evet.
Size de o zaman.
yüz yetmiş beş derecede yaklaşık kırk dakika pişireceğiz.
Evet.
Pişireceğiz. İlkay Hanım burada iki tane atlamışız.
Aa, evet. Onları siz yaptınız sandım. Ben direkt bu taraftan başladım.
Hemen gözden geçirelim.
Yok, hepsi tamam.
Bitti.
Evet.
Evet, tatlımız hazır.
Evet, can gösteriyor.
yüz yetmiş beş derece otuz beş kırk dakika pişireceğiz. Daha sonra ise çıkar çıkmaz soğuk şerbetimizi vereceğiz. Şerbetimiz en az bir saat tepside beklemek durumunda. Kek, e, kurabiyemiz daha doğrusunu söyleyelim. Kurabiyemiz şerbeti iyi çekmesi için.
Evet. O...
Şimdi benden bu kadar. Ben fırınıma atıyorum tatlımı.
Pekala ustam, o zaman ben size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, ikinci yemek için hazırlıkları yapacaksınız. Üçten sonra geleceğiz.
Evet.
O zaman ustamızı mutfakta bırakıyoruz ve hemen sohbet köşemize geçiyoruz. Evet, mutfağımızdayız. Bakıyorum ustam patlıcanlı tübyaz. Güney Marmara yöresine ait bir yemek yapacak.
Ait bir yemeği yapmaya çalışacağız. Ama onun öncesinde fırında kurabiyemiz vardı.
Evet, evet ustam.
Sanırım süremiz de yaklaştı. Son iki dakika yine kontrol edelim.
Çok az mı kaldı?
Yok, kalmadı. İyi, güzel.
Oo, müthiş gözüküyor ustam. Çok güzel kızarmış.
Evet, güzel. Fırınımız açık kalacak tabii bu arada.
Oh, mis gibi de kokuyor.
iki yüz derecede.
Vallahi kurabiye gibi kokuyor. Harika.
Hemen şerbetini de dökelim mi İlkay Hanım?
Dökelim, dökelim ustam.
Şöyle bir ince gezdirme yapacağım üzerinde.
Pekala.
İzninizle. Kepçe de olabilir ama ben böyle daha pratik yapıyor gibi hissediyorum kendimi.
O sesi de duyuyoruz böyle. Çıs sesi.
Evet, evet, evet. <laughs> Güzel bir tarif.
<laughs> Evet. Vallahi ustam müthiş gözüküyor. Yani şuradan bir tane alıp kurabiye gibi yiyesim geldi.
Burada dediğim gibi
<laughs>
sadece şerbeti iyi çekmesini sağlamamız gerekiyor. Yani beklememiz gerekiyor kısacası.
Program bitene kadar zaten çeker değil mi ustam?
Hayır, bir saat.
Bir saat mi?
Ama biz e, ne yapacağız?
Beklemeyiz, biz beklemeyiz.
Çekse de çekmese de ikram edeceğiz.
<laughs> Biz öyle, biz dayanamıyoruz, yiyoruz.
<laughs>
Bahtiyar Bey de tadına bakacak. Bahtiyar Bey alışkın zaten.
Kesinlikle. Zaten kesinlikle.
<laughs> Tattırmadan Bahtiyar Bey'i göndermiyoruz programımızdan. <laughs>
Bahtiyar Bey, altıya kadar buradasınız. Çay, kahve, çay, kahve, en son tatlı.
Eyvah eyvah. Tatlı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Beklenir değil mi?
Eksik olmayın.
Akşehir yöresine ait Bahtiyar Bey. Evet. Evet.
Memleketimizin zaten yeterince tatlıları ve yemekleri güzel.
Evet, evet, evet. Ustam mümkün olduğunca.
Evet. Mümkün olduğu kadar yöreselliğimizi. Bir aşçı ilk önce kendi memleketlerinin yemeklerini, hepsini bilmese de kısmen bilmek durumunda bana göre.
Oh, ellerinize sağlık. Evet.
Evet.
Ellerinize sağlık. Müthiş güzel oldu.
Sonuçta ben de aslında yöresel, yani sulu yemek tarzında çalışan bir insan değilim.
Evet.
Aslında tarzım, aslında tarzım alakart. Restoran tarzı ama bu yemekleri yapabiliyorsam demek ki bütün aşçılar da yapabilir diye düşünüyorum.
Yani. <laughs>
Estağfurullah diyelim biz hocam. Siz
Teşekkür ederim, eksik olmayın. Şimdi yemeğimize geçelim.
Yemek. Peki geçelim ustam. Geçelim. Oo, bakıyorum patlıcanlar hazırlanmış.
Evet.
İçini çıkartmışsınız.
Çıkardık.
Cam hemen şöyle göstermek istiyorum.
Ben de hemen yavrusunu göstereyim şöyle için.
Evet. Evet, evet. İçini ustam kaşıkla boşaltmış.
<laughs> Evet, minik minik doğradım.
İçi küçük kasede, diğerleri bizim cam tepsimizde. En azından bunu patlıcanları önce sıcak suda haşlamıştınız.
Evet, haşladık yaklaşık yirmi yirmi beş dakika.
İçine boşalttınız. Evet, tepesini kestiniz. İçine boşalttınız.
Evet.
Şimdi bir kaseye aldık.
Yumurtaları e, çırpma teli kullanmadan çatalla çırpıyoruz.
Evet. Pekala.
Bilmiyorum anlaşıldı mı?
<laughs> Alıştım, anladım, anladım, ben mesajı aldım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet, bu kadar yeterli sanırım.
Patlıcanların içinin içerisine yumurtalarımızı ekliyorsunuz. Evet. üç adet yumurtamız.
Ve iki adet domates var.
Ardından ince doğranmış.
Çok minik doğranmış olması lazım.
Evet. Kabukları soyulmuş.
Ve iki yüz gram peynirimiz var.
Peynirimiz var.
Orta yağlı, tuz oranı tercihe bağlı.
Evet.
Ve yarım demet maydanoz.
Maydanozumuz var.
Ve sanırım yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız vardı.
Oo.
İlkay Hanım, onu da ekleyebilir misin rica etsem?
Tabii ki. Vallahi ustam içi bile harika gözüküyor.
Değil mi? Neredeyse börek içi oldu.
Evet, aynen öyle.
Karıştırın. Burada tabii tuzumuz vardı. Tuz arıyorum, bulamıyorum, buldum.
Biraz
Az önce burada bırakmıştım.
diyorsunuz, evet.
Evet. Biliyorsun dünden sözümüz vardı izleyicilerimize. Çok az ekledik. Gerçi ekleme de gerek yoktu aslında ama biraz da alışkanlık olsa gerek.
Varla yok arası diyelim.
Karabiber var mıydı listemizde? Bakalım.
Listemizde bakalım var.
Var. Çok az ekleyelim. Evet.
Evet, galeta unumuz da var.
Karıştıralım. Şerbetimiz güzel.
Evet.
Daha sonra ise
Vallahi merak ettim o aşamayı.
alıyoruz. Biraz daha özleştirelim. Daha sonra ise içlerine dolgu yapıyoruz. Burada sadece neye ayırdık İlkay Hanım?
Hmm.
Galeta unumuzu ayırdık.
Evet. Hı hı.
Galeta ununu ise üzerine serpiştirme yapacağız.
Oo.
Hakikaten güzel. Bunu kabakta da yapabiliriz aslında.
Evet. Bir karnıyarık havası var ama daha değişik tabii, o da içine konduğu için.
Evet.
Yalnız şu içindeki e, iç malzeme inanılmaz güzel.
Maydanoz yerine biliyorsunuz dereotu da olabilir.
Evet. Hem içindeki patlıcanın içini değerlendirmiş olduk.
Evet. Mantar da konabilir buna. Alternatif.
Tavuk da olabilir galiba, değil mi? Küçük küçük.
Muhteşem olur.
Evet.
Mantarla sotelenmiş soğanlı bir harç.
Oo, harika olur.
Evet.
Oo.
Çok da pratik ustam.
Evet.
Yani o kadar hani zor bir şey de değil anladığım kadarıyla. Şu ana kadar işlem.
Yani biraz da etten uzaklaşmış olduk. Hem bir vejetaryenlik içeriyor, hem pratik, hem sebzenin hı hı.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Sağlıklı.
kendi açısından değerlendirirse
Oo, ye- yenecek.
bırakmam onu. <laughs>
<laughs> Ama ustam nasıl yakaladı?
Evet.
Oo, harika. Gerçekten. O iç malzemede herhalde tavada iki yumurta kır yine.
Kesinlikle.
<laughs> Ben, ben de çünkü hiç atmam, ben direkt değerlendiririm tavada.
Sizi mi kıracağım, ayırıyorum. <laughs>
Aa, estağfurullah. Vallahi ustam harika gözüküyor. Bayıldım.
Evet. Burada galeta unları biraz kızarmaya yüz tutacak.
Hmm, evet.
Onun için üzerine serpiştiriyoruz. iki yüz derece yaklaşık yirmi yirmi beş dakika. Biz programın sonuna kadar yetiştirmeye çalışacağız.
Yetişir, evet, evet.
Evet. Bir de neyimiz vardı? Dünden bir sözümüz vardı İlk Hanım.
Patates.
Kroket yapacaktık.
Evet, onu da herhalde.
Yetiştirebilirsem hemen program sonunda patates kroketi göstermeye çalışacağım. Dünden haşlamıştık. Dedik ki yirmi dört saat beklemesi lazım. Suyunu çekmesi için. Bu kadar yeterli.
O zaman fırına.
Sanırım yetiştireceğiz. Program sonunda patates kroket var. Sakın kaçırmayın diyorum.
Oo, size ve ben de teşekkür ederim.
Ve ben bunların fırınıma atıyorum. Size iyi sohbetler diliyorum.
Ben de size o zaman kolay gelsin diyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, sohbet köşeme geçiyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, mutfağımızdayız. Bakıyorum ustam tatlıyı da hazırlamış. Akşehir, Akşehir tatlısı ve e, Güney Marmara yöresine ait patlıcanlı tübyaz.
Akşehir, evet.
Evet hazır. Kroketimiz de hazır.
Siz anlatın anlatın, ben geliyorum.
Ellerinize sağlık.
<laughs>
Vallahi e, harika gözüküyor ustam.
Bir tane hazır pişirdiğim bir kroketimiz var.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Oo, evet.
Üç ayrı şekilde daha hazırlamaya çalıştım.
Hazırladınız. Evet. Can gösteriyor.
Şöyle, şöyle ben getireyim.
Evet, evet. Hemen ondan başlayalım ustam. Onu anlatalım ilk önce.
Tabii.
Çok basit çünkü hanımlar yapabilir evde çocuklarına.
Ocağımın altı yandı mı? Evet, yandı.
Yandı.
Bunlar çok kızgın yağda pişmeyecek, onu belirteyim önce. Ee, ev yapımı olduğu için böyle.
Hafif. Evet.
Bunlar burada hafiften pişe dursun.
Biz tatlımızla mı başlayalım öyleyse?
Siz tatlıyı anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatabilirim.
Ben araya girerim.
Tamam peki.
Ben kroketi yapmak istiyorum.
<laughs>
Yani emeğimiz boşa gitmesin, onu yansıtalım diyorum. Sevgili Can, ne dersin? Ya da şöyle hemen alayım bu tarafa.
Evet. Öncelikle o zaman tatlımızı anlattığımız zaman tereyağımızı ustamız biraz eritmişti. Hemen onun içerisine yumurtamızı ekledi. Yumurtamızı çırptı. Ee, daha sonra hemen içerisine yoğurt, tabii ki önce sıvılarla başladı ustam. Yoğurdu ekledi. Yoğurttan sonra tabii ki beyaz peynir vardı. beş yüz gram tuzsuz beyaz peynir vardı. Onu eklediniz.
Evet, evet.
Biraz yoğurdunuz. Daha sonra da tabii ki kurular.
Ee, cevizimiz vardı, cevizi eklediniz, unu eklediniz, karbonatımızı eklediniz ve güzel bir hamur elde ettiniz.
Sıvılar ve kuru gıdaları en son bütünleştirdik.
Birleştirdik.
Hepsini yoğurduk, hamur hale getirdik.
Evet.
Biraz yardımcı olayım. Patatesimi hemen göstermek istiyorum çünkü.
<laughs> Tabii ki şekillendirdik onları.
Şekillendirdik.
Yağlı tepsilenmiş.
Üzerine bademleri koyduk. yüz seksen derece yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirdik.
Evet, bu kadar.
Soğuk şerbeti üzerine verdik.
Evet.
Bir saat bekleyelim dedik.
Evet, o bekleyecek.
Hemen patatesimizi rendeleyelim. Bunu gösterelim.
Evet. Şimdi onu evet gösterelim ustam.
<clears throat> Haşlanmış patatesimiz var biliyorsunuz.
Merak ettiğiniz konu.
Şu an bir adet patates rendeliyorum.
Haşlanmış patatesimiz.
Sizden bir yemek kaşığı nişasta rica edeceğim. Rendeledik.
Önce patatesi rendelediniz. Haşlanmış patates sevgili seyirciler.
Bir gün bekledi.
Bir gün beklemesi mi gerekiyor?
Tabii dün haşladık.
Tamam.
Bugün bek bugüne kadar bekledik.
Dün haşlamıştık dedik.
Evet, yirmi dört saat bekledik.
Ustam ne kadar bu?
Bir yemek kaşığı, evet, uygundur.
Evet, bir gün öncesinden haşlanmış patates.
Çok az şöyle, evet, karabiber ilave ettik. Tuz ilave ettik. Buna çeşitli baharat, arzuya göre baharat ekleyebilirsiniz, ilave edebilirsiniz. Sarımsak tozu olabilir, sarımsak rendesi olabilir. Ve ne yapıyoruz? Özleşmesi için iyice yoğurmamız gerekiyor. Eze eze, rendeledikten sonra eze eze yoğuracağız. Bu arada ben hemen patlıcan yemeğimi anlatayım. Patlıcanları ilk önce ikiye böldük. Uzunlamasına dış kabuğunu soymadan yaklaşık yirmi dakika kaynar suda haşladık. Daha sonra ise içini oyduk. Oyduğumuz iç kısmı minik minik doğradık. Ve geriye kalan iki adet domates vardı. İnce şekilde doğradığımız yarım demet maydanoz, sıvı yağımız vardı, yumurtamız vardı, peynirimiz vardı. Bu harcımızı bir kap içerisinde buluşturduk ve oyduğumuz patlıcanların üzerlerine koyduk. Patlıcanları koyduğumuz cam kabımızı altını hafiften yağlıyoruz. Daha sonra ise ne yaptık? Harcımızı içine koyduk. Üstüne e, ise ne yaptık? Galeta unu serpiştirdik sayın seyirciler. Galeta unu da koyduktan sonra, üzerine serpiştirdikten sonra yüz seksen derece, iki yüz derece düzeltiyorum. iki yüz derece fırında yaklaşık yine yirmi dakika kızarasıya kadar beklettik. Evet, aynen.
Ben kaçmadım, buralardayım. <laughs>
Yok zaten bırakmam ki.
Bırak bak ya.
<laughs> Öyle tek başına bırakmak yok.
Bahtiyar Bey buyurun siz de alalım böyle.
Bahtiyar Bey buyurun buyurun buyurun. Mutfağımız açık.
Nasıl ustam kızarıyor?
Kızarıyor. Yiyebilirim.
İyi bir tabii ki tabii hemen hazırlayacağım zaten size de tatlımızı da.
<laughs> Evet. Evet, özleştirdikten sonra İlk Hanım yemekler kalsın mı?
Evet.
Kalsın. Şu iki şeyi kaldırabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Hemen şöyle koyuyorum.
Hemen yakın bir çekim yapalım.
Şöyle hemen gösterelim.
İlk Hanım yumurtayla galeta unu sizden. Siz de olmasanız var ya, ben bu işi yarım yapardım herhalde.
Estağfurullah, estağfurullah, olur mu öyle hemen?
Elimde yuvarlıyorum. İsterseniz misk, e, ceviz şeklini isterseniz köfte şeklinde olur, isterseniz şöyle küp yapabilirsiniz.
Köfte şeklinde de olabilir.
Ben biraz pratiğe döküyorum işi.
Evet.
İlk önce galeta ununa biraz tutması için.
Hmm, önce galeta ununa.
Önce galeta ununa.
Ben tam tersi zannettim.
Ve tekrar demiyorum çünkü bir kez yumurtaya batırıyoruz.
Bir daha evet.
Koyduktan sonra şeklin çok bozulduğuna aldanmayın. Şu an bozayım yine de.
Evet.
Tekrar galeta ununu koyduk.
Evet.
Yalnız galeta ununu koyduktan sonra e, galeta unun patlamaması için, e, patates yani dağılmaması için dolapta bir süre dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Ne kadar?
Hmm.
Mesela yarım saat falan.
Yarım saat.
Ben şimdi tekrar ne yapıyorum?
Biz...
Aynı kalıbı tekrar veriyorum.
Evet.
Yani bozulduğunu çok aldanmayın. Yapılış şekline bağlı, üretim şekline bağlı. Üretim diyorum da biz üretiyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani serilik bakımından anlatmaya çalışıyorum. Ama evde yaptığınız zaman böyle yapabilirsiniz.
Evet.
Yumurtaya ikinci kez de batırabilirsiniz eğer endişeniz varsa.
Varsa ama şu an evet.
Evet.
Normalde yaptık mı bir yarım saat dolapta dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet. İlkay Hanım, onlar pişti, çıkarabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki ustam. Hemen şöyle tabağımı alayım ben.
Yaptıklarımız pişti. Hı hı. Evet.
Oh. Çocuklar bayılır buna.
Evet. Bu da bitmiş hali.
Evet.
Ne yapıyoruz? Dolapta yarım saat bekletiyoruz. İşte ev usulü patates kroket diyoruz. El.
Ellerinize sağlık ustam.
Çok teşekkür ederim. Anlatacak bir şey kalmadı. Ben böyle bekliyorum. Siz programı kapatın.
Ellerinize sağlık. Öyle yapın, bir soru devam edeceğiz diyorsunuz.
Neyse.
Pekala o zaman. Ee, ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki İş Sağlığı ve Güvenliği uzmanı Bahtiyar Öztürk'e de yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler. Yarın yine saatler on dördü gösterdiğinde biz burada olacağız. Ve şimdi o güzel ve sesi ve yorumuyla gitarda Burak Özdilek sizlerle birlikte. Hoşçakalın.